Son olarak bir de şuna değinmeni rica edeceğim Yamaç. Galatasaray'ın defans kurgusu bundan sonraki süreçte nasıl olmalı? Çünkü Davinson'un sol stoperde çok kötü oynadığını gördük. Ve bunun bence tek maçlık bir e, performans düşüklüğü olduğunu da ben düşünmüyorum açıkçası. Çünkü adam oranın adamı değil. E, Singo'yu aldılar. Singo aslında sağ bek, aynı zamanda da sağ stoper. E, Abdülkerim var sol stoper. Burada şimdi bir üçlüye mi dönülmeli ama bu durumda Sané mi yedeğe çekilip Sallai kanat beki olarak kullanılmalı? Galatasaray'ın defans kurgusu ne olmalı?
Ee, bana sorarsan birazcık aslında ilk söylediklerime geliyor. Ee, çünkü Okan Buruk birazcık ön taraftaki belli oyuncuları kırmaktan, kesmekten yana belli endişeleri var. Sen üçlüye döndüğün zaman demek senin önden bir kişiyi eksiltiyor olman demek anlamına geliyor. O önden eksilteceğini Abdülkerim'i eksiltmeyi bu maç özelinde tercih etti. Bana sorarsan mesela şimdi Alanyaspor mesela Fenerbahçe maçını kısaca böyle bir üstünden geçtik ama mesela Alanyaspor Fenerbahçe'yi nasıl karşıladı? Tamamen beşli olarak geriye oturdu. Orta sahayı kalabalık tuttu. İstediğiniz zaman kenarlara oynayın dedi. Kenarlara yönlendirdi. Ortayı tamamen kalabalık tuttu. Fenerbahçe de bunu açmakta, buna sorun çözüm üretmekte çok zorlandı. Galatasaray'ın da kendinden daha profil olarak yüksek takımlara karşı ben hoca olsam ben üçlü olarak çıkarım. Ben ön taraftaki temposuz, atletizm anlamında bir nebze noksan oyuncuların tamamını elerim kadrodan. Tamamını elerim. Elerim derken Leroy Sané, İlkay Gündoğan ve Gabriel Sara özellikle. Gabriel Sara'yı daha erken ikinci yarının ortalarında oyuna alabilirim özellikle. Lemina'nın yerini alacaksam da orayı alırım. Leroy Sané'yi de önden birinin yerine alacaksam alırım ama Sallai sağ bek, işte Eren veya İsmail Yakov sol bek, ortada Torreira, Lemina, önlerinde de Yunus, Barış Alper ve Osimhen kadrosunu Avrupa'da daha sağlam yerleştirmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Orayı kalabalık tutup Galatasaray'ın daha reaktif bir futbol oynamayı oturtması gerekiyor Avrupa'da. Çünkü biz Çaykur Rize'yi domine ettiğimiz gibi sizi de domine ederiz. Bakış açısıyla geldiğiniz her maçta sizin suratınıza tokat gibi vurdular bunu. Geçen sene de vurdular, önceki sene de vurdular, bu sene de vuracaklar. Bu bu şekilde devam edecek. Hiçbir şey değiştirmeyip farklı bir sonuç bekleyemezsiniz. Yani hiçbir şey değiştirmiyorsun, bir şeylerin değişmesini istiyorsun. Değişmiyor. Çünkü sen yüz on kilometre koştuğun maçta Eintracht Frankfurt yüz yirmi kilometre koşuyor. Senden her zaman için daha dinamikler ve daha güçlüler. Yani fiziksel olarak söylüyorum. Daha atletler. Ve atletizm, bu programın özet cümlesi neyse, atletizm kaliteyi dövüyor. Sen onlarla yarışacaksan, sen onların atletizmini onlarla en azından bir nebze rekabet edecek seviyeye getirmek zorundasın.